Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bronzdan ustalara randomlarla çıkıyorum serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son bölümümüz gayet güzel bir ilgiyle karşılandı. Güzel de bir like geldi. Ben de o zaman 3. bölümünü çekeyim ve sizlerle paylaşayım dedim. Umarım videoyu seversiniz. O zaman çok da uzatmadan dilerseniz 3. bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Elmas Ligi'ne çıkmaya çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. İki taraf da denk gibi geldi bana. Umarım bizim taraf daha iyidir. Ginny'yi almış yandaki arkadaş. Şöyle ikisini de arkalarsam ikisini de alırım. Şimdi aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Edgar'ı da alırım büyük ihtimalle. Ama kaçtı. Alırlar. Fena vuruyorlar yalnız, öleceğim galiba. Vallahi 127 canlı kaçtım ben. Aga ortayı da kimse tutmuyor. Adama bak adama. Şu Ginny'ye bak adam. Amacımız ortayı tutmak zaten. Ortayı niye tutmuyor ki? Bombayı fena kafamda patlattı. Dynamike. Bitti ya maç bizde yani. Bu dakikadan sonra zaten alamazlar. Güzel. Güzel bir şekilde maçımızı noktaladık. Ginny'nin hareketleri biraz tuhaftı ama olsun arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir aşamalı star hediyesi açacağız. Bakalım aşamalı star hediyemizden ne çıkartacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkartırız diye umut ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi altın 2'yi geçtik. Hadi tıkladım. Güzel bir şeyler. Oo, çok güzel ya. Loki Chester çıktı ya. Bu defa çok bekletmedi bizi arkadaşlar. Bir öncekinde bayağı bekletmişti yani beni kostüm verene kadar. İlk kostümümü yani gizemliye geçtiğim sırada almıştım yani arkadaşlar. Bayağı bekletmişti. Bu defa çok bekletmeden altın 2'ye geçtiğimiz gibi kostümümüzü bize verdi gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir şekilde Loki Chester'ımızı da çıkardık ama size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bende hala bir önceki sezonun kostümü Hanedan Dynamike yok arkadaşlar. Ne yazık ki onu çıkartamadım. İki farklı lig kostümü çıkardım fakat ikisi de Hanedan Mike değildi ne yazık ki. Öyle de bir problemimiz var ama çok güzel bir şekilde bu sezonun kostümü çok rahat bir şekilde Loki Chester'ımızı altın 2'ye geçerken çıkardık. Çok güzel, çok mükemmel arkadaşlar. Bakalım sezonumuzun sonunda usta olabilecek miyiz arkadaşlar? Elimden geldiğince ben devam etmeye çalışacağım. Sizler de destek olduğunuz sürece sizler de bu güzel anlara şahitlik etmiş olacaksınız. O zaman devam ediyorum ben arkadaşlar.
Evet, maçımız başladı. Yanımızda bir Mecha Crow varmış. Bizim takım daha iyi gibi karşıya göre ama ne kadar haklıyım bilmiyorum.
Direkt öldük ama olsun arkadaşlar.
Önüme geçti adamın önünde tanklık yapıyorum. Arkamdan gelse gol atacak yemin ederim. Şöyle ultimi bastım. Şuradan gizlice gireceğim.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Bir şey olamaz ya.
Oo, çok değişik bir gol geldi. Bayağı uzaktan bir gol attı.
Crow, tebrik ediyorum kendisini.
Tek tek gelmiyorlar ki, tek tek gelseler alabileceğiz de yani. Topluca geliyorlar. Şimdi altın iş olduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan sizlerle birlikte aşamalı stratejimizi açacağız. Bakalım içinden neler çıkartabileceğiz. Umarım güzel bir şey çıkartırız diye düşünüyorum ve biraz sonra da muhtemelen elmas 1'e kadar çıkmış olacağız. Şöyle tıkladım, bakalım ne çıkıyor. Bu defa 100 mücevher çıktı. Olsun arkadaşlar. Loki Chester'ımızı çıkardık. Moralimizi bozmamızın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Alana kadar zaten adamlar bitirdiler abi. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bak bak. Baza bak. Ortada boş boş duruyor. Adama bak. Aga ben ne yapayım ki? 1v3 atıyorum yani. Baza bak. Baza bak. Baza bak. Şuna bak. Şuna bak. Abuna bak. Abuna.
Buna bak, buna bak, buna.
Mümkün değil ki, biz nasıl alak ki bu maçı abi? Adamlara bak. İkisini de şikayet edeceğim bu arada. Şu berbat oynadı zaten. Bu da oyunu sabote etti. İkisini de şikayet ettim. Eksi 95 yedim çünkü karşı taraf bizden güçsüzdü. Ama yanındaki adamlar o kadar saçma sapan karakterler seçtiler ki kaybettik yani. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci kere yeniden final maçımıza geldik. Umarım bunda kazanırız. Arkadaki adamlar ne yapıyor ya? Baksanıza. Şaka gibi, olaya bakın. Olaya bakın arkadaşlar. Şaka gibi. Olaya bakın. Adamların ikisi de oyunda değil. Böyle bir şey olabilir mi ya? 1v3 atıyorum bildiğiniz şu an. Adamların ikisi de oyunda değil bildiğiniz. Bildiğiniz ikisi de oyunda değil yani. Saçmalığa bakın. Saçmalığa bakın. Saçmalığa bakın arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi.
Hani gerçekten yani çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum yani. Yani sırf onun için bile zaten destek olmanızı istiyorum yani arkadaşlar. Bu seriyi yapmak yani göründüğü gibi değil. İnanılmaz derecede zor bir şey.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Vay şöyle olmuş, böyle olmuş konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz.
2 tür 3 tür aynı maçlarda sürekli oyunu sabote eden birkaç tane adama denk geliyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi böyle bir şey ya?
Olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar bakın bu maçı kazandık ama ne yapacağım? Bakın. Şöyle geliyorum arkadaşlar şikayete. Hemen şu görmüş olduğunuz şeyi direkt şikayet ediyorum. Adam bildiğiniz oyunu sabote etti. Sonracıma şu Emze geliyorum. Yine şikayet et diyorum. Kötü oyunculuk diyorum. Yani bugünkü haklarımızın hepsini neredeyse kullandık arkadaşlar. Çünkü o kadar rezalet oyuncular geldi ki. Hepsini şöyle şikayet ediyorum. Kendi takımım iyiydi. Karşı taraf rezaletti. Şu ortadaki adam zaten bildiğiniz oyunu sabote etti. Muhtemelen bana bir sürü bildirim gelecek arkadaşlar. Şikayet ettiğiniz oyuncu hakkında işlem başlatıldı diye. Bildirim var arkadaşlar. İki tane gelen kutumuza mesaj geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şikayet ettiğimiz oyuncu hakkında hem de iki tanesi hakkında işlem yapılmaya başlamış. Şöyle gördüğünüz gibi yeniden 4457'ye kadar çıktım arkadaşlar. Umarım bu defa gerçekten son maçımız olacak diye umut ediyorum. İnşallah son maçımızı bitireceğiz artık diye düşünüyorum. Kasa geldi. Doğru seçtim. El Primo gerçekten bilmiyorum. Pek doğru bir seçim değil bence El Primo. Karşı takım bizden daha iyi bu arada. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Tercihleri de bizden daha iyi.
El Primo'nun hiç iş yapacağını düşünmüyorum mesela arkadaşlar.
Vallahi adam bizi yanılttı. Hatta yıldız oyuncu seçildi. Gerçekten tebrik ediyorum bunu başardığı için.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Vallahi arkadaşlar bir denedim de şansım olmadı ne yazık ki. Bir adamların hepsi kasanın önünde toplaşmışlar yani. El Primo alacak sanırsam kasayı, aynen. Vallahi adam bizi yanılttı. Hatta yıldız oyuncu seçildi. Gerçekten tebrik ediyorum bunu başardığı için. Başarmasaydı daha sıkıntı olurdu. Şöyle devama basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Elmas 1 ligine çıktık ve gizemli star hediyemizi de birazdan sizlerle birlikte açacağız. Bakalım güzel bir gizemli çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Sizlerle birlikte bunu da göreceğiz. Devam diyorum şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sonrakinde gizemli ligine çıkacağız. Yani kendi ligime ulaşmış olacağım. Ondan sonra ise efsanevi ve usta olacağız. Bakalım neler bizi bekliyor. O bölümleri de kaçırmamak için kesinlikle like atmayı ihmal etmeyin. Şöyle gizemliyi açtım, bakalım ne çıkıyor. Ne yazık ki güç puanı geldi arkadaşlar. Pek bir şey çıkartamadık bundan.
Okey. Elması tanıtıyormuş. Ben de dedim ne diyor. Bu bölümümüzde böyle bitsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tür videoların devamı için de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. Şuraya da eğer gün içerisinde şikayet ettiğiniz oyuncu hakkında işlem yapıldı bildirimleri gelirse sizlere gösteririm. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.